Wilfred Singo'nun açıklaması var. Victor Osimhen çok büyük golcü, onunla oynamaktan mutluluk duyuyorum diyor Wilfred Singo. Osimhen'in açıklaması: maçı hak ettik, Ajax'ın ne yapacağını biliyorduk. Maça çok iyi hazırlandık. Gol katkılarımdan mutluyum. Takım arkadaşlarıma teşekkürler. <coughs> Şampiyonlar Ligi'nde mutlu şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum diyor Nijeryalı Yıldız. Kalitem olduğunu düşünüyorum ama takım arkadaşlarımın desteğiyle en iyisini yapmak için mücadele edeceğim diyor Osimhen. Singo da arkadaşının hakkını vermiş.
Osimhen'le ilgili şunu söyleyeyim.
Tabii ki lütfen buyurun.
Dursun Başkan'a sordum ben Osimhen'i. Yani takım için sadece sahada savaşmıyor dedi. O kadar çok şey yapıyor ki bu takım için dedi. Ben hani takımın lideri İlkay oldu diyorum ama takımın asıl büyük lideri babası Osimhen. Yani bu ruhuna kadar bütün oyuncuların ruhuna işlemiş artık Osimhen. İdmanlarda tabii idmanları göremiyoruz biz, idmanlar açık olmadığı için ama başkan bunu söylüyor. Yani o tabii ki 75 milyon veriliyor ama belki oyuncu 150-200 milyon euroluk bir oyuncu haline geliyor. Galatasaray'a getirisiyle birlikte. Çok büyük bir yıldız. Yani bugüne kadar ki hiçbir santrafor gerçeğine benzemiyor. Tabii ki dünyada, Avrupa'da büyük santraforlar var ama oyuncu sadece gol atmıyor. Takımı çekip çeviriyor, takımı ateşliyor, yüreklendiriyor. İdmanların ne kadar ciddi yapılması konusunda takım ateşlerine o savaşı veriyor. Yani savaşan bir takım haline geldi Galatasaray. Yani işte istesen de Galatasaray'ı Osimhen'in olduğu takımı rehavete sokamazsın. Ligde farklı tabii. Lig farklı. Ama Avrupa'da Osimhen bu 8 maçı çok istediği için, belki büyük paraları değil de Şampiyonlar Ligi'nde mücadeleyi istediği için, idealist, hedef olan bir oyuncu olduğu için burada o hedefi koyarken Osimhen'in askerleri gibi arkadaki oyuncular. Osimhen ve askerleri ni izliyoruz biz Şampiyonlar Ligi'nde. İşte 4 maç.
Gol kralı konumunda şu anda Şampiyonlar Ligi'nde.
Gol kralı da olur. O ayrı konu ama Frankfurt maçında dediğim gibi hakemin bir hatası yüzünden Galatasaray kaybetti. Ama ben Galatasaray'ın Osimhen'in bu yürekli futboluna takımı da ateşliyor işte. Yani Okan Hoca ekibi öz eleştiri yapıyor, hatadan dönüyor. Bunlar da çok önemli. İnat etmiyor. En iyi 11'i çıkarıyor ve oynayan oyuncuların hepsinin nasıl katkı verdiğini görüyoruz.
Evet.
Savunma ise savunma, hücumsa hücumsu. Bugün Lemina'ya bakın mesela.
Lemina süperdi.
Lemina'yı bir daha izlesin herkes.
Lemina zaten kritik maçların oyuncusu
Müthiş oynadı.
Abi şimdi biz Torreira'yı yıllardır konuşuyoruz değil mi?
hep.
Bugün Lemina'yı konuşalım.
Lemina.
Büyük maçlarda hep iyi iş
Kaç haftadır Lemina
Hep.
çıkardı.
İnanılmaz oynuyor. İşte golün başlangıcında Normalde orada bir oyuncu Sané'yi görmez, öne doğru atar değil mi?
Trabzonspor maçında çok iyiydi.
Evet.
Ya Sané'yi görüyor en uzak köşedeki, yani radar gibi sahayı tarayan gözleri var, zekası var.
Osimhen'le ilgili şunu da söyleyelim. 6 golle Şampiyonlar Ligi'nde şu anda gol kralı
Şu anda gol kralı.
Muhteşem.
konumunda. Onu takip edenler beşer gollü Kylian Mbappe, Harry Kane ve Erling Haaland. Osimhen'in hemen arkasında sıralanıyorlar ki dünyanın zaten en iyi santrforlarını saydığımız zaman adını geçirdiğimiz oyuncular bunlar.
Bir de şunu da
Dörder gol atan 3 oyuncu var. Onları da söyleyeyim. Lautaro Martinez, Marcus Rashford ve Anthony Gordon. Onların da dörder golü bulunuyor.
ben çok yönetim gördüm. Çok yöneticilere, kulüp başkanlarını biliyorum. Galatasaray'ın işte o yönetim kurulu toplantısı öncesindeki yönetim potansiyelini gördükten sonra, yönetici potansiyelini gördükten sonra bu takımın sırtı yere gelmez dedim. Gerçekten inanılmaz bir başkanı var Galatasaray'ın ve başkana inanmış çok iyi yöneticiler var. Hepsi dosyalarını almış, işte yönetim kurulu toplantısına gidecek, planlar, projeler. Ya gerçekten Galatasaray vizyon takımı olmuş.
Hı hı.
Ya bu stat, Kemerburgaz'daki 7 yıldızlık tesisler çok iyi yapıyorlar.
Yönetim yapması gerekeni yapıyor Zeki Uzundurukan. Bugün gelin hocanın ve oyuncuların hakkını verelim.
Tabii ki ama arkasında da büyük bir emek
Çok büyük emek sarf ediyorlar.
Tabii
var. Onu da
Tabii.
şu kıymetli bence.
söylemek lazım.
Şimdi sezon başına döndüğümüzde Şampiyonlar Ligi'nin başlangıcında çok ciddi bir baskı vardı Galatasaray'ın üzerinde.
Evet.
Yani bu kadar maliyetli bir kadro kuruldu. Bu kadro başarılı olmak zorunda. Ve bence bugüne kadar Galatasaray o baskıyı hep hissetti oyunların içinde. Çünkü başarısız olduğu zaman Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir eleştiri geleceğini Frankfurt deplasmanından sonra oyuncular da gördü, teknik heyet de gördü.
Tabii.
Fakat bugün itibariyle bence Galatasaray'ın üzerinde o baskı tamamen kalktı. Ve bundan sonra o baskının kalkmasıyla aslında Şampiyonlar Ligi'nden keyif alan bir Galatasaray da göreceğiz. Yani bugüne kadar çünkü o keyfi yaşamadı o baskı nedeniyle Galatasaray.
Maçın adamı fotoğrafı.
Günün fotoğrafı, topu da almış evine götürüyor büyük ihtimalle
Evet.
Evet.
hatıra olarak hat-trick topunu.
Hakkıdır. UEFA'nın resmi hesabından yapılan paylaşım.
Ya bir şey söyleyeyim sana. Yani şimdi normalde bu fotoğraf bir yapay zeka fotoğrafı olmalıydı. Yani Victor Osimhen, bakın Victor Osimhen bundan 3 sezon öncenin Serie A gol kralı bu adam. Victor Osimhen Napoli'yi şampiyonluğa taşıdı. 75, 80, 100 milyon euro paha biçilemez bir oyuncu. Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi deplasmanında 3 gol atıp maçın oyuncusu seçiliyor. Yani hani böyle sürekli sosyal medyada gördüğümüz yapay zeka fotoğrafları var ya, yani saçma gelen, aslında öyle bir fotoğraf bu. Yani biz şu anda tam idrak edemiyoruz bu fotoğrafı.
Bir de Kerem, yönetimi konuşmayalım diyorsun da Osimhen riskini hiçbir başkan geleceği görüp alamazdı. Ne dedi herkes? Bütün yorumcular, Galatasaray camiasının ileri gelenler, başkan yapma etme, kulübü batırırsın, bu paralar verilmez demedi mi? Ama ne oldu? Galatasaray günün sonunda hem baş...
Niye bütün hepsi demedi onu sevgili Zeki.
Hayır, Galatasaray camiasında çok diyen var.
Şimdi Okan Hoca dahil.
Hepsi ya taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor mesajını biliyoruz.
Tabii o ayrı ama
Yani başkan şunu da dedi ya hocam anladık taraftar çıldırdı da sen de mi çıldırdın?
Yani
O yüzden hayır hayır bakın
çılgınlıktı evet. Bu gerçekten çılgınlık. 75 milyon euro.
Barış Alper'in bir açıklaması var. Onu okuyayım. Taraftarlarımıza teşekkürler. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Bu galibiyeti onlara armağan etmek istiyoruz. Hiç susmadılar. İlk andan son düdüğe kadar hep desteklediler. Güzel gidiyoruz. Hiçbir sorun yok. Takım halinde bir şeyler yapmak istiyoruz. Önemli olan takımın kazanması ve kulübün başarısı. İnşallah böyle devam eder diyor Barış Alper Yılmaz.
Güzel. Güzel.
Devamı var mı açıklamaların? Barış Alper Yılmaz'ın açıklamaları bu kadar.
bence deminki konu Osimhen'in fotoğrafıyla yarım, yarım kaldı.
Onur.
Bence önemli. Yani Galatasaray bence Saint Julius maçıyla beraber o 9 puanın rahatlığıyla, o verdiği özgüvenle artık Şampiyonlar Ligi'nden zevk alarak da oynamaya başlayacak. Yani o baskı artık hayır.
Zaten zevk alıyorlar ya. Zevk almadan oynamak <laughs> olur mu?
Şu anlamda söylüyorum. Hep bir baskı var oyuncuların üzerinde.
Zevk. Ya ben çok baskı olduğunu düşünmüyorum.
Okan Hoca'nın omzunda. Yani bu takım hayır, bu takım Avrupa'da başarısı olamaz.
Yok ya. Liverpool maçından sonra o baskı bitti. Liverpool'u yendikten sonra.
Bu takım mutlaka hedefe gitmeli şeklinde bir baskı.
Evet.
Ama 9 puanın verdiği mutlaka bir özgüven, rahatlık olacak. Daha fazla keyif almaya başlayan diyelim.
Keyif. Yani Liverpool maçı kırılma noktasıydı bence.
Daha fazla bir şekilde bence Galatasaray'ın performansı da Saint Julius maçıyla beraber artacak.
Liverpool maçından sonra.
Çünkü ben şunu net olarak görüyorum. Bu takım yapabileceklerinin şu anda %60-70'ini yapıyor. Yani kapasitesi çok daha fazla oyun anlamında.
Ben de onu söylüyorum. Liverpool maçından sonra ne dedik? Galatasaray'ın dünyada yenemeyeceği hiçbir takım yok.
Tabii Liverpool yendikten sonra zaten yani kim kaç takım kalıyor geriye zaten.
Yeter ki gününde olsun. Liverpool dünyanın ya tabii Liverpool dünyanın en pahalı takım bana göre. Real Madrid'in en pahalı olduğu söyleniyor ama bana göre Liverpool daha pahalı bir takım ama ne olursa olsun yani top göstermeden ama Galatasaray %100 konsantre olup ben de şunu söylüyorum.
Tabii tabii.
Çünkü önde 75 milyon euroluk oyuncu takımı ister istemez oynatıyor. Çünkü o yüreğiyle oynuyor. İşte bir tırpan hareketiyle hiçbir oyuncunun yapmayacağı işte kasık fıtığı olursun her şeyi topu çekip alıyor. Uzanamayacak yerden alıyor. Mesela fizik kuralına aykırı işler yapıyor. Ya bunları görünce oyuncular da ister istemez onlar da yürekleniyor.
Evet.
Yani çok farklı bir hakikaten çok farklı bir oyuncu.
Osimhen böyle savaşıyorsa diyor 75 milyon euro.
Bakın biz ne golcüler gördük ama Osimhen gibisini görmedik.
Doğru.
Gerçekten çok farklı ya.
Atletizmde tavşan atletler vardır.
Tabii.
Önden ondan koşarlar. Tempoyu belirler. Yani tabii Osimhen
Hamallık da yapıyor. Bazı mesela Icardi hamallık yapmaz.
Onlar neticeye gitmez. Osimhen'le aradaki farkları o.
Tabii.
hayır şu anlamda yani tabii doğru. Hani 75 milyon euroluk oyuncu bunu yapıyorsa diyor diğer oyuncular, ben daha fazlasını yapmalıyım sahada mücadele anlamında. Orada bir tetikleyici bir görevi de var Osimhen'i. Dediğim gibi yani bu takım daha fazlasını oyun anlamında yapabilir.
Yapar.
Yani Galatasaray'ın mesela şu anda üretkenliği 3. bölge oyunu mükemmel mi? Değil. Daha iyisini yapabilir.
Yapar tabii.
Potansiyel var. Yani İlkay Gündoğan çok fazla şu anda sahneye çıkamadı da. Yunus Akgün sakat, formu iyi değil.
Evet.
Barış Alper Yılmaz çok formsuz. Galatasaray'ın çok önemli bir silahı. Onların da işin içine girmesiyle beraber Galatasaray dediğim gibi üzerine koyarak bu oyunun devam etme potansiyeline fazlasıyla sahip.
Ama şu da bir gerçek. Barış Alper Yılmaz her ne kadar formsuz olursa olsun bu takımda oynar.
Tabii sağda burada.
Yani bu takımda Osimhen sonrasında Barış Alper'i yazarsın.
Aynen. Ama şu çok kıymetli.
Torreira ve Lemina ile birlikte.
Tabii. Şu çok kıymetli.
Şimdi Saray'a bakıyorsun mesela, o verimi alamıyorsun.
Evet, o başka bir şey. Yani Galatasaray şu mantığı kaybetmemeli. Puanı ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi'nin anahtarı takım savunması. Şampiyonlar Ligi'nin anahtarı disiplin, mücadele. Yani bunu kaybetmediği zaman Galatasaray bu anlayışı zaten kalitesiyle birçok şeyi çözebiliyor. Yani puanı 15'te olsa, 18'de olsa, 12'de olsa Galatasaray hedefi ne olursa olsun öncelikle diyecek ki ben takım savunması yapacağım, mücadele edeceğim, beraber oynayacağım, disiplinli oynayacağım. Bu Şampiyonlar Ligi'nin, bu turnuvanın, bu arenanın anahtarı. Yani kim başarılı oldu bugüne kadar? Şampiyonlar Ligi'nde hep bunu yaparak başarılı oldu. Yani bahsettiğim takımlar bu arada Real Madrid, Barcelona değil. Onlar başka bir dünyanın takımı. Ama Galatasaray ayarındaki takımlar Şampiyonlar Ligi'ne ne zaman ses getirdi? Bu anlayışla ses getirdi. Bu doğru Galatasaray adına, doğru yolda Galatasaray. Bu çok kıymetli.